Ee, N S sıfır dört yirmi dört sıfır bir yirmi sekiz iki.
Tekin abi. Nasılsın?
İyiyim Osman, sağ ol. Sen nasılsın?
Şükür iyiyim abi.
Kızım merhaba.
Merhaba.
Senin üç numara nasıl oldu? Atlatabildin mi gribi?
İyi çok şükür abi. Okula gönderdik bugün.
Oh çok güzel, sevindim. Hadi gelmiş geçmiş olsun.
Sağ ol abi. Allah razı olsun. Kolay gelsin.
Ee, Osman abi şey ben bir Tekin Bey'e uğrayayım mı? Çünkü dün onu arayanlar olmuştu. Haber vereyim.
Tamam kızım.
Tekin Bey iyi günler.
İyi günler kızım. Nasılsın? İşe alışabildin mi bari?
Alıştım alıştım. Gayet keyifle çalışıyorum.
İyi, güzel. Bir şey mi vardı?
Ee, siz yokken dün ben baktım dükkana.
Öyle mi?
Evet. Ee, birkaç telefon geldi. Onları not ettim zaten.
Sağ ol kızım ya, sana da zahmet olmuş.
Yok zahmet olmadı. Ee, bir de bir kız geldi. Adı Nilüfer'miş.
Ee?
Ee, alacağım var dedi. Ee, biraz da tedirgin görünüyordu. Ben de size haber vereyim dedim.
Neyse ne. Nereden bileyim kız neden tedirgin? Hem bunu bana niye söylüyorsun?
Yani bir nedeni yok öyle. Ee, ilginç geldi.
Sen bu mahalleye kardeşinle yeni taşındın değil mi?
Evet.
Kardeşin ortalarda yok. Seni hep yalnız görüyorum.
Kardeşim çok çalışıyor. Eve geç geliyor.
Öyle mi? İyi. Başka söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok.
O zaman işinin başına dön. Osman'a ayıp olmasın.
Tamam. Ay, tüylerim ürperdi. Ne biçim adam bu ya? Acaba Nilüfer'den bahsetmese miydim? Bizim hemen harekete geçmemiz lazım. Osman abi, şey ben erken çıkabilir miyim bugün biraz?
Yani bugünlük bir şey yok. Çık kızım.
Teşekkür ederim.
Güle güle.
Alo.
Yakınlarda mısın?
Evet. İşte Tekin'le ilgili bilgi toplamaya çalışıyorum.
Ee, buluşalım mı birazdan?
İyi peki tamam. Sen bana konum at, geliyorum ben.
Tamam.